Hoş geldiniz sevgili dostlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 8 Haziran 632 günü Dar-ı Beka'ya ulaşmıştı. Sevdiğine kavuşmuştu. Ama geride bıraktıkları onun hasretiyle yanarken, sahabe topluluğu onu hasretle anarken, hasretle tekrar tekrar beklerken, günler geçiyor. Hazreti Ebu Bekir halife seçilmiş, güzel güzel idare etmeye çalışıyor, insanları incitmemeye gayret ediyor. Fakat şer odakları o kadar hızlı davranıyor ki insanlar arasında fitne oluyor. İşte bunlardan en önde geleni Müseylemetül Kezzab diye bildiğimiz kişi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatının vedasından sonra Müseyleme hemen ortaya çıkıyor, acele ediyor. Ey Müslümanlar diyor, yeni peygamberinizle gelin, görüşün, tanışın. Allah bana vahiy gönderiyor. Cebrail bana geliyor. Ben Cebrail'le görüşüyorum. Bana vahiyler gelmeye devam ediyor. Kur'an devam ediyor. Halbuki Ahzab suresinin 40. ayetinde Peygamber Efendimiz'den Hatemül Enbiya diyerek bahsediliyor. Yani artık o sondu, mührü koyandı, son peygamberdi. Ondan sonra daha peygamber gelmeyecekti. Bunu insanlar biliyorlardı. Fakat insan aklı zayıf olandır. İnsan aklı unutur. İnsan aklı çok güçlü değil. Bunlardan faydalanıyor Müseyleme. Hatta bir de kendisi gibi düşünen, kendisinin peygamber olduğunu iddia eden bir kadınla da birlikte evleniyorlar ve öyle şeyler söylüyor ki, bakın diyor, bizim nikahımızı Allah kıydı ve nikahımızın şerefine de sizin namazlarınızı affetti. Zekatlarınızı affetti. Oruçlarınızı affetti. Namaz kılmayacağız, oruç tutmayacağız, zekat da vermeyeceğiz. İnsanların zayıf noktasından vuruyordu. Ve çok az bir zaman, 6 ay gibi bir zaman geçmişti.
Sahabe topluluğu içerisinde sahabe sıfatını taşımakta zorluk çekenler, ona layık olamayacak olanlar maalesef Müseyleme tarafına geçivermişlerdi. Ki sahabe demek Allah Resulü'nü tanıyan, bilen, onun sohbetinde bulunan ve ona bağlı olarak vefat eden kişiye sahabe diyoruz. Şimdi Müseyleme tarafına geçmiş olanlara sahabe artık diyemiyoruz. Çünkü onlar Müseyleme'ye inanmış, Peygamberimizin ayetlerini değil, Müseyleme'nin kendince uydurduğu ayetlere inanan kişiler. Sahabe olma sıfatını kaybettikleri gibi iman etmiş olma sıfatını da kaybetmiş oldular. Yemame Harbi diyoruz. Aralık'ın son günleri, 632 yılı Aralık ayının son günleri Yemame Harbi oldu. Hazreti Ebu Bekir gibi gerçekten Allah'ını bilen, kitabını bilen, peygamberini bilen, insanlığını bilen, devletini, insanları seven insana karşı savaş ilan etmişti Müseyleme. Sahabe topluluğu ile sahabelikten uzaklaşan insanların o topluluğu arasında öyle büyük bir kavga olmuştu ki buna Yemame Harbi diyoruz. Yemame bir elekti, elenmeydi, elendiler bazıları. Yemame'de ölenler, Müslüman tarafında olanlar şehitti. Fakat karşıdakilerin arasında ölenler, onlara şehit diyemiyoruz. Evet, bazıları çıkar bugün bazı şeyler konuşabilir. Şunu da diyebilir. Ölen de masum, öldüren de masum diyebilir. Kusura bakmasınlar. Hazreti Ebu Bekir'in tarafında olanlar, evet ölenler şehitti. Onlar Allah'ın dinini savunmak içindi Yemame'ye çıkmışlardı. Ama diğerlerinin yaptığı Müseyleme'yi savunmak içindi, Allah'ı savunmak değildi. Müseyleme'yi savunanlar kaybettiler. Ölenler maalesef sahabe olmak, sahabe olarak ölmek varken ölmüş gitmiş oldular, maalesef gittiler. Halbuki sahabe olmak kadar yüksek bir şey yoktu ki peygamberlikten sonra.
Yemame bir elekti, elemeydi, elenmeydi. Tekrar söylemiş olduk. Öyleyse daha başka yemamelere gerek yok. Elemeye, elenmeye girmeyelim. Yemame gibi durumlarda Müseyleme'nin yanında olursak imanımızı kaybetmiş oluruz. Ha, sen ne diyorsun? Ben 5 vakit namaz kılıyorum. İşte 3 ayları oruçlu geçiriyorum. İşte şu kadar oruç tutuyorum, bu kadar oruç tutuyorum. Namazlarım şu şekilde. Ben günde 5 saat, 10 saat namaz kılıyorum. İşte şu kadar zekatım var, bu kadar vergim var diyebilirsiniz. Fakat Yemame gibi olanların taraflarında olmak, Allah muhafaza etsin. Bu durum kıyamete kadar. Müseyleme ve Müseylemeler ve Lawrence gibiler bir asır önce, 1,5 asır önce de Arap Yarımadası'nda meşhur İngiliz casusu Lawrence vardı. Lawrence Müslüman gibi giyiniyor, Müslüman gibi konuşuyor, Müslüman gibi Müslümanların arasında namaz kılıyor. Ayet söylüyor, hadis söylüyor. Ama 40 sene sonunda gidip artık hayatını yaşıyor. Yani Lawrence'lığa dönüyor. İngilizce bir belgesel bir yerde dinlemiştim. Orada hatıralarında diyor ki Lawrence, bir gün diyor çölde öyle bir kum fırtınasına yakalanmıştık ki ben de diyor o gün Müslümanlar gibi dua ettim. Müslüman olmadığını zaten biliyoruz da. Ama herkes onu Müslüman zannediyor. Rabbim Lawrence'lardan bizleri korusun. Öyleyse Müseylemelerden korusun, Lawrence'lardan korusun. Sahabe olma gibi varken inşallah Rabbim bizleri de sahabe topluluğunun izinde yürüyenlerden eylesin. Onu sevenlerden, sahabe toplumunun da peygamberlerin de sevdiklerinden olmayı bize nasip etsin Rabbim inşallah. Evet, ne mutlu. Peygamber Efendimizin izinde olarak Allah'ın emirleri doğrultusunda yaşayarak o istikamette içindeyken ruhunu teslim edenlere bizler de Rabbim öyle olmayı bize nasip etsin. Tekrar görüşmek üzere.